Doktor Marble kanalına hoş geldiniz. Ee, ben Sadi Mermer'den Ömer. Ee, bugün sizlerin sayesinde açmış olduğum işletmeyi, bu haklı gururu, sevinci sizlerle paylaşmak istedim. Ee, çok sevinçliyim gerçekten. Ee, kamera önünde konuşması da gerçekten kolay değil. Ee, daha önce benim bir YouTube'dan izleyip de atölyeme gelenler oluyordu. Ee, atölyeye bakıyorlardı, yaptığım işe bakıyorlardı. Ee, ve bana yakıştırmıyorlardı. Sürekli sen daha iyi yerlere layıksın, sen daha iyi işler yapmalısın, atölyeni daha büyütmen lazım senin diye sürekli telkinde bulunuyorlardı. Ee, atölyemi büyüttüm. Ee, bunda sizlerin gerçekten çok büyük büyük payı var. Hele o YouTube'dan yapılan yorumlarda edilen dualar sayesinde ben burayı açtığıma inanıyorum. Ee, burayı açarken bana vere, bana destek veren eşim, e, ailem, e, babam, babam gerçekten çok büyük emeği ve desteği var arkamda. Oğlum sen yaparsın, e, sen daha iyilerini yapacaksın, ben inanıyorum demesi. Ve dediğim gibi sizlerin oradan yaptığı dualar, WhatsApp'tan edilen dualar sayesinde ben burayı açtım. E, hepinizi atölyeme bekliyorum. Mutlaka bir gün misafirim olun. Mutlaka çayımı içmeye gelin. E, yolunuz Ankara'ya düştüğü zaman mutlaka atölyeme gelin. E, çayımı içmenizi beklerim herkesin. Buyur böyle atölyemin içine geçelim. Benim daha önceden bir makinem vardı. O makineden de memnundum ama artık e, günümüzde teknoloji daha çok geliştiği için daha güzel işler çıkartmam lazımdı. Çünkü ben mesleğimi gerçekten seviyorum. Gönül verdim bu mesleğe. Ekmek yiyorum bu meslekten. Daha iyi işler, daha sizin gibi kaliteli insanlara daha kaliteli işler çıkartmak istiyordum. O yüzden görmüş olduğunuz gibi böyle bir e, C N C beş eksen bir makine aldım. Bu makine benim hayalimdi, çocukluk hayalimdi. Çünkü ben bu mesleğe dokuz yaşında girdim. dokuz yaşından beri gerçekten böyle hayalimde bir makine vardı. Hayalime en sonunda kavuştum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. E, sizlerin sayesinde oldu. Bu da dediğim gibi edilen dualar sayesinde ben buralara geldiğime inanıyorum. E, bakın böyle bir e, makine aldım.
Bu makine çok hatasız çalışıyor. Yani sıfır hatayla çalışan bir makine diyebilirim. E, bu da yine Türk malı. Antalya'da firma, e, Özteknik makine. Gerçekten çok güzel makine yapıyorlar. Ülkemizde artık bu işler gerçekten çok gelişti. E, genelde böyle makineleri İtalyanlar yapar. Biz de wow işte İtalyan yapmış diyerekten bakıyorduk. Ama bizim Türk arkadaşımız bunu yapmış. Türk mühendisimiz bunu yapmış. Yazılımı Türk. E, bizim ülkemizden çıkan bir ürün bu ve gerçekten de sıfır hatayla çalışıyor ve gerçekten çok güzel taş kesiyor. Çok hoşuma gitti benim. E, siparişi verdikten sonra geceler rüyalarıma giriyordu. Sürekli böyle taş kesiyordum rüyalarımda. E, rüyam şimdi gerçekleşti. E, hayalim gerçekleşti diyeyim. Makinamız gerçekten çok güzel. E, bu işe benim gibi gönül vermiş arkadaşlara gerçekten sonuna kadar tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel bir makine. Alıp gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çok güzel işler çıkartıyor. E, ne bileyim e, masa kesiminde, yuvarlak masa kesimlerinde, e, mutfak tezgahı yaparken e, evye yeri, ocak yeri kesimlerini her şeyi bu makine gerçekleştiriyor. E, makineyi yapan arkadaşlara çok teşekkür ederim. E, malzeme tedarikçime çok teşekkür ediyorum. E, bu aklı, bu fikri benim aklıma sokup da işte böyle daha iyi bir makine alman lazım, daha güzel bir atölyeye geçmen lazım diye beni telkin eden insanların konuşmalarının ardından e, malzemecimle gidip malzeme tedarik ettiğim e, kişiyle görüştüm. E, ona çok teşekkür ediyorum. Yani böyle bir makine sana şart, e, sen böyle makineye layıksın, daha iyi işler yapman lazım senin diyerekten çok büyük destek verdi. Sözlü olarak. E, makinayı alırken de işte istediğin kadar firmamdan taş götürebilirsin, işlersin, hem makinenin borcunu ödersin, hem bana olan borcunu ödersin. Ben sana güveniyorum, senin arkandayım demesi bana yetti gerçekten. Çok teşekkür ederim kendisine burada. E, görmüş olduğunuz gibi makinamız böyle. Sonra bu atölyede havalandırma yaptırdım. Havalandırmamızı göster. Bakın bu havalandırma tozu çekiyor. E, suyun içine hapsediyor. Toz orada suya girdikçe çamur oluyor orada. Böyle bir sistem e, yok denilecek kadar az. Türkiye'deki atölyeleri gezmedim sonuçta ama genelde bizim atölyecilerimiz hep dışarıda çalışıp tozu doğaya saldıkları için ben bunu engellemek için böyle bir havalandırma sistemi yaptırdım buraya ki ola ki toz çıkarsa makinamız her işlemi yapıyor. Evye yeridir, ocak yeridir hepsini kesiyor ama oldu da zamanla toz da çıkabilir bizim atölyelerimizde. Toz çünkü bizim ekmeğimiz. Toz da çıkarsa tozu suyun içine veriyor bu havalandırma sistemi. Dışarıya direkt atmıyor. Suyun içinde çamur olduktan sonra onu belli bir zaman aralığıyla temizlettireceğiz artık. Böyle bir sistem kurdurtturduk.
Daha önceden sulu cila yapıyordum ben zaten. Sulu cilanın en güzel şekilde makinalarını aldım bu atölyeye yine. Yine sulu cila yapmaya devam edeceğiz. En güzel, en parlak işleri çıkartmak için. Sizleri memnun bırakmak için elimizden geleni her geçen gün biraz daha üstüne koyaraktan e, ilerletmeye çalışıyorum. YouTube'da bana iş veren abilerimiz, ablalarımız vardı. Onlar beni çok destekliyorlardı. Dediğim gibi yani sen daha iyi işler çıkartırsın diyerekten. Bu videoları onların izlemelerini istiyorum. Onların büyük payı var bu işte. Onların büyük emeği var. Edilen dualar var. Onların sayesinde böyle bir atölye kurdum. Ee, herkese çok teşekkür ediyorum tekrardan. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok makbule geçer bizim için. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi günler diliyorum.